Kapı!
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu kıyafet ne oğlum?
Abi bahçeye gidiyoruz. Herhalde smoking giyecek halim yok.
Meltem nerede?
İçeride hazırlanıyor.
O biraz zor hazırlanır.
Ay niye zor hazırlansın canım? Şimdi çeker üstüne bir şey gelir.
O makyaj yapmadan tarlaya bile gitmez. Daha rujunu sürecek, saçına fön çekecek. Onun makyajını beklerken tarlada domatesler çürür ona göre.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben hazırım, hadi çıkalım.
Al sana şapka getirdim.
Aa ne şeker.
Evet, çabuk hazırlandı. Demek ki hasat çürümeyecek tarlada.
Ne? Boş ver, boş ver. Aa, şunu takayım bakayım.
Bakayım. Aa, çok güzel oldu.
Güzel oldu mu?
Çok güzel oldu.
Şöyle örse miydim saçlarımı? Haluk. Ya hadi sen de gel bak, bütün hafta ofiste çalışıyorsun. Temiz hava almış olursun.
Köy havası abicim, mis gibi toprak kokusu. İnsan ömrüne ömür katar.
Siz bir poşete o güzel havadan koyun, bana getirin.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen değil miydin gidelim Mustafa Ali'nin köyüne yerleşelim. Orada işte tarlada ekelim, biçelim, inekten süt sağalım içelim diyen sen değil miydin?
Ben beş metrekarede çiftçilik oynayalım demedim. Şehri hayatını bırakalım, oraya yerleşelim dedim.
Aman bırakın Allah aşkına, ister gelsin ister gelmesin.
Hakikaten ya, merak etmeyin ya. Ben hepsine yeterim. Hem ekerim, hem dikerim, hem biçerim, hem de hasatı toplarım. Hepsini yaparım ben. <laughs>
Allah'ın zerosu. Daha çapayı tutmayı bilmiyorsun. Şu hale bak. Ver şunu bana. Ver şunu bana. Ver, ver, ver. Adam gibi tutacaksın bunu. Bir kere tamam, ben de geliyorum sizinle.
Aa.
E, mecburum yani, bu, bu böyle zero erkeklere göre bir şey değil. Yani size biraz böyle taş fırın gücü lazım.
Aa, ay hadi gidelim o zaman.
Hadi yürü.
E hadi gidelim artık ya. Biz bu saate kadar köyde işimizi çoktan bitirdiydik.
Yürü hadi yürü.
Tamam hadi hadi. Aldım ben anahtarı. Hadi çıkın.
Ay harika bir gündü ya. Ben hayatımda böyle güzel bir gün geçirmedim.
Ay açık hava insana ne kadar iyi geliyor değil mi? Yani bütün gün ayaktaydık ama hiç yorulmadım.
Öyle bir yerde yorulunur mu hiç ya? Her gün giderim ben öyle bir bahçeye, biliyor musun?
Ne oldu? Hani gelmem diyordun. Hepimizden daha fazla sevdim vallahi sen hobi bahçesini.
Var ya Zero, sonunda kedi olalı bir fare tuttun. Bravo. Harika bir gün geçirdim yani. Alo.
Ha? Ha?
Sen niye bir şey demiyorsun?
Ben çok kötü yoruldum vallahi Haluk. Şeyim benim çok fena oldu yemin ediyorum yorgunluğum çok fena ya.
Allah'ın zerosu. İki tane domates topladın hemen iptal oldun.
Gönül yemin ediyorum benim çok kötü oldu. Ah bak ah. Ah! Gönül çok fena bir de temiz hava çarptı çok fena. Ay.
Ay abartma Tuna. Eve gidersin, dinlenirsin, geçer yani.
Allah ya.
Ah. Oh, domates bu işte, bu. Oh, kokusu bile insanın iştahını açıyor ha.
Ay organik o Haluk. Nereden bulacaksın böyle güzel domatesi?
Emine hadi sofrayı kur da şöyle güzel bir kahvaltı yapalım ha.
Hı.
Böyle biberi, domatesi, salatalığı ha. Oh.
Emine yumurtayla peynir filan da koy.
Tamam tamam merak etmeyin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Her gün bu domates olsun, her gün domates yerim. Böyle köy ekmeğini de kıracaksın, böyle dumanları üstünden tütecek, ondan sonra lap lap. Oh.
Ay iyice kaptırdı bu kendini.
Meltem, var mısın? Satalım her şeyi, yerleşelim Mustafa Ali'nin köyüne. Ha? Vallahi öyle küçük bir bahçe de değil. Koca bir tarla alalım böyle. Keçiler, inekler, tavuklar ha.
Dalga mı geçiyorsun ya? Çoluk çocuk ne olacak? Okullar okullar ne olacak ya?
Köyde de okul var.
Haluk sen ciddi misin?
Çok ciddiyim.
İşleri nasıl bırakıp gideceğiz?
İşimiz o olacak. Senle Gönül böyle inekleri sağacaksınız. Ben tarlayı süreceğim. Bu tembel Zero da tavuklara yem verir.
Canım bırakıp gidemeyiz. Burada işimiz var, kariyerimiz var. Nasıl bırakırız her şeyi?
Başlarım kariyere canım. Ne olacak? Kariyerimiz bundan sonra tarlada olacak. Ya neresi zor? Ya bugün ne kadar keyif aldık gördün.
Benim çok fena oldu gönül.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.